Bak hareketlere bak.
Neden olamadı bir tane işim? Kek kek kelimeler bile didişim. Yaparız etiket iş mahallem afiş alem afiş.
Peki ben senin kafana zıplamadım mı?
Hep parazit ha. Gözyaşlarım asit, bayıldım ama sita. Taradım bir daha.
Gel buraya. Ha, ben senin kafana zıplamadım mı?
Taradım kırra.
Sabahtan beri bana yapıyor.
Hepsi bilir vaktimiz az. Ya Cillo ki vaktizina.
Selam millet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte jungle'da bufflanmış, ağır bufflanmış volibear oynuyoruz arkadaşlar. Hemen videoya geçmeden önce ne yapıyoruz gençler? Kaldır, vur masaya.
Abla vur masaya. Şimdi olmaz.
Aferin, tamam. Bir daha abone olduk mu? Bir de like attık mı? Tamamdır, okeyiz gençler. Bayağı ağır bufflandı. Daha çok ormana yönelik diyebiliriz aslında. Çünkü rakibe koşarken iki kat daha hızlı koşuyor ve bildiğim kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam da yüzde elli ya da yüzde yirmi beş olmak üzere hareket hızı arttırıldı Q'nun. Yanımda da Eren var abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Ne yapalım abi? Video yetiştirmeye çalışıyoruz. Saat kaç? Saat beş buçuk.
Abi aynen.
Bir voli bir videosu çekelim dedim. Gençler bu arada bir yama notları videosu çekmeyi düşünüyorum. Böyle bir baktım YouTube'a. Fena değil, izleniyor yani. Çek derseniz de bir yamalar gelir gelmez. Hemen gecesinde sabahında fark etmeksizin çatır çatır bir yama çekelim isterseniz. Sanırsam yanlış hatırlamıyorsam üç otuzdan önce ormanı gayet rahat bir şekilde dönebildiğini gördüm. Sanki red'den başlayınca çok daha word oluyormuş gibi bir hissiyat var içimde. Bizim deli olan da soloda Senna oynuyor. Baktı karşı taraf Tahm Kench aldı. Abi dedi Senna'yı salmayalım dedi. İçimizden geçmesinler dedi. İyi dedim, al lan dedim. Soloya Senna al dedim. Ne olacak dedim. üç otuzdan önce de bayağı dönüyoruz bu arada. Hiç sıkıntı yok gençler. Gözükmedim. Ya oğlum bunların canı çok. Jhin'in canı çok azmış ya. Söyleseydiniz dive atardık. Ben Jhin'in canına hiç bakmadım. Ne yapsak so, ne yapsak so. Bayağı bildiğiniz oyun sonuna doğru, hatta orta oyunda da oldukça güçlü. Early'de de güçlü aslında da Nocturne'u early'de alabilen bir şampiyon işte sadece Warwick var. O da düzgün oynarsa. Öyle söyleyeyim yani. Bu yine geldi. Bunun itemleri var. Oyna benimle. Hadi artık. Ne yapıyorsun kanka be? Oh tamam. Word. Word, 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 word. Güzel. Buraya bir adet ward atalım.
Ben base'ini çak.
Zoe'ye geliyorum. Hop! Oh! Kafasına bir anda böyle oturdum. Çok word oldu. Burada da hemen bir Koreli base atıyoruz arkadaşlar. Hemen buradan Blue'umuza geri dönüyoruz. Blue'umuzu alalım. Ee, Ejder'e oynayabiliriz. Nocturne şu an aşırı güçlü. altı level. altı level olması bize bir tık sıkıntı çıkarıyor açıkçası. Oyna! Tam sıçrasını attı. Okey. Nautilus hadi tut artık şu adamı. Şey gelecek buraya. Tamam, bunu kestim. Hiç sıkıntı değil.
Nautilus güzel.
altı oldum.
Kafalarına böyle bir otursam. Böyle bir kafalarına bir otursam bunların. Ee, ne alalım ne alalım. Kitle kontrol çok fazla var mı? Tahm Kench'te var. Jhin'de var. Ee, Twisted Fate'de var. Nocturne'de var. Zoe'de var. Ananın amıymış. Beni nasıl dans ettirecekmiş öğrenelim bakalım gençler. Bir anda oynadım. Bir anda oynadın. Ultiyi salla artık. Tamamsın. Çok ay vay kodumun oğlu ya. Oynarım oraya. Korkma oğlum oyna. Korkma oğlum oyna. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Kurtçukların bir tanesini aldık aslında. Çok da sıkıntı değil. Yani adamlar altı tanesini almadığı sürece sıkıntı yok da. Şeyi merak ediyorum. Zed benimle gelir mi acaba?
Teleportum var, on beş saniyeye doğacağım. Aha. Adamlar
Sana geldi. Oğlum bunların hepsi burada Eren. Neyse.
vallahi ilginç ama bir daha.
Zed'le burayı kestik mi?
Güzel.
Aa, o bana nasıl kalmadı lan?
Ama bu para vermiyor ki, çok gereksiz.
Olsun. Önemli olan videoda adamı kesmiş olmamız.
Doğru dedin.
Sen ittir farmı. Doktorum burada.
Ben kestim bu arada.
Buna oynarsan ulti. Bana bir ulti. Tamam çok güzelsin. Oğlum salla. Burada video çıkacak ya.
Çıkar çıkar.
Ha sen diyorsun ki izleyiciler benim umurumda değil. Benim oyunum daha önemli diyorsun yani. Duyuyorsunuz gençler. Sterak alıyoruz gençler. Ee, yarık gökyüzü, Sterak, üstüne de bir tane ruh gömleği çaktık mı? Ben de videolarımda hani yalana gerek yok. Küfür etmekten pek çekinmiyorum.
Yalana hiç gerek yok.
Çok güzel arabası.
Serisinden alt ormana doğru gidiyoruz. Şu an çarp atabiliyor muyuz lan? Atamıyormuşuz. Gel buraya, kaçamazsın. Ben bir yat aşağıya. Adamın üzerine boşaldım bildiğinde. Oğlum çok kule tankladım. Canım fena gitti ha. Anca free kill'e çökmeye gel. Anca hiç. Bekleyeyim iki dakika da. Ee, sana oyun oynatmayacağım mı demişti. Ne? Bir şey demişti ya. Jungle Diff C G.
Nocturne.
Hemen bak yine her maç duyduğumuz gibi duyuyoruz bunu da. Hemen Jungle Diff'i yapıştırdık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Voli oynayın bu arada. Harbi güçlü. Beni dinleyin. Bir de bunu aldığımı var ya. Beni kesmeleri böyle imkansız yolu imkansız yani. Ah! Aha!
Güzel.
İzle. İzle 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 izle. Ya.
Çaldı ya.
Ulti atacaktım yavşak.
Zoe var arkada. Ya yine çaldı.
Ben bu çocuğu döverim.
Zed'i sal ölsün bu arada. Sal sal. Zed'i sal.
Bırak bırak bırak. Aha kes. Aa.
<laughs> Oynamadık mı?
Oynamadık ya. Bende çok aşırı para var. Direkt ebe.
Gerçi şeyde gelmiş. Nocturne'de gelmiş. Nocturne olmasaydı oynardım bu arada. Doktor ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın lan sen? Şşş.
Oh be. Ben direkt ebedi mi bilmiyorum.
Elena. Kanka sen maaşının kesilmesini mi istiyorsun? İzle, izle, izle.
Koyacağım tam gençliği ya.
Aynen kanka bak. Aynen, aynen, aynen gel buraya gel. <laughs> Yat aşağıya. Daha üzerimde iki K gold var. Gençler. Char gerçekten O P. Oynayın kesinlikle.
Direkt canı pahasına oraya koşuyorum.
Aynen. Gel bakayım gel gel. Gel buraya gel. Sen sıçranı da attın en son gel. Gel buraya. <laughs> Bak hareketlere bak.
Neden olamadı bir tane işim? Kek kek kelimeler bile didişim. Yaparız etiket iş mahallem afiş alem afiş.
Peki ben senin kafana zıplamadım mı? Ha?
Hep parazit ah. Gözyaşlarım asit bayıldım ama sita. Taradım bir daha.
Gel buraya. Ha, ben senin kafana zıplamadım mı?
Taradım kır.
Sabahtan beri bana artistlik yapıyor.
Hepsi bilir vaktimiz az. Ya Cillo ki vaktizina.
<laughs> Jhin delirtmece oldu maç bir nevi ya bu arada. Çarpım yok bu arada.
Sizde mi nokta?
Bizde, bende olması lazım ya.
Dakika kaç şu an?
Ya Allah sizin cezanızı vermesin. Adamlara gittik üç tane ejder verdik. Yazıklar olsun ya.
Beni ilgilendirmez abi. Sen al dedin aldık.
Hı, tamam hadi. Oyun bozanlık yapmayacağım hadi.
Değil mi abi?
Sakın sakın sakın. Ya oğlum.
Yok yok.
Buna bak tam bir ayıyım ya. Tam bir ayıyım ya. Sen oyunu alamadın kanka.
Tabii sen. Ben sana dedim ki bitireyim mi?
Jim bana oyun oynatmıyordu ya en son ona diyorum. Alma lan alma.
Yük alacağım yük.
Tamam.
Aslında bir çalasım geldi de dedim neyse. Ayıp olmasın videoda olmasa.
Allah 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 Allah. Bu ne yaşıyor lan? Ne diyor Jhin? Az önce ejder çalan adama bir sike yaramadım dedim. Ne diyor? A D C Piren. Kanka ne diyorsun vallahi. Hadi ya. Şş. Kardeşim görevimiz Jhin'i kesmek. Tamam mı? Oyunu uzatabildiğim kadar uzatacağım. Ama aşağıdaki şeyi de aç.
Ben de bitirmedim. İnhibitör minibitör açtım.
Ha, aynen aşağıdaki inhibitörü açalım. Baba nasıl kovalıyor bak.
Çiğ köftemi ver açayım abi.
Baba bak nasıl kovalıyor bak bak bak. Bunlar beni keserler ha burada. Help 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 help. <laughs> Yavşaklar dört kişi girdiler. Gençler gücünü gördüğünüzü tahmin ediyorum. Ee, on iki on üç oynuyoruz. Hani yanınızda da bir de bir arkadaşınız vesaire varsa, bir laning hero'su aldıysa çok daha worth, çok daha rahat kazanabilirsiniz maçları.
Gel buraya. Ben ayıyım, ayı, ayı. Ayılara karşı böyle oynanır mı?
Kurtu bakarım.
Ama çabuk gelmen lazım. Doktor nereye gitti oğlum yine ya? İkisinin de kafasına zıpladım.
Nocturne'u kestim arkadan.
Tamam. Bunu da ben kestim. Jin nerede? Jin de mi öldü? Hmm.
Bunu kestim ben.
Tamam, bunu da keselim o zaman hadi. Gel buraya gel. Kaçaman gel. Word. Arkadaşlar aynı zamanda Sena'nın da gücünü göstermiş oldum. Hadi gençler sur verin artık da oyun bitsin. Hani valla yeter.
Ben de veririm.
Adamın üstüne şöyle bir koy. Ya beni niye slowluyorsun oğlum? Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Güzel bir video oldu.
Beni kes.
Voli'nin gücünü gösterdiğimiz bir video oldu. Lütfen abone olalım, like atalım. Görüşmek üzere. Bay bay.